Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi biz neredeyiz? Yenice, e, yani Davutköy sınırındayım da. Şurası Davutköy sapağı. Burada bir sekiz bin, bir daha bakıyorum yanlış olmasın. sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört metrekare bir tarla vasfında olan bir yerimiz var satılık. Burası özelliği nedir? Ee, şimdi telefon direği dibinde, elektrik sıkıntısı zaten yok burada. Şurada Davutköy sapağı var. Yani çan, e, çan burada ne kadar? Araç ile efendim on dakika. Yenice üç beş dakika anca sürer. Burayı bir arkadaşımız daha önce e, biber toplama fabrikası yapmıştı. Şimdi tabii yaşlandı, ondan dolayı e, burayı satıyor. Efendim, bu arabalar da çok aşırı geçtiği için sesimizi yenebilir. Arkadaş burayı ne yapmış? Ee, burayı şöyle yakınlaştırayım. Burada işçiler çalışıyordu mesela. Hemen onun yan tarafı ofis olarak kullanıyor. Onun şurası da ee, işte lavabo, tuvalet gibi tasarlamış. Başka ne diyelim? Eksik bir bilgi kalmasın. Yani burada şeye baktım. Mesela sekiz bin küsür metrekare ama e, evleri tarlanın içine koymamış. Yani ormanın içine koymuş evleri. Yani buna da e, herhalde bir sıkıntı. Ya ha şeyi de sormadım. Yani eğer bir kira mira diyorsa ormana o ayrı mesele ama e, yani e, evler orada. Şu yani ne diyelim ona, kurak gibi olan yerde kendi sahasının içinde olan bir yer. Şöyle yavaş yavaş bugün bayağı bir çekimlerimiz var. Kapatalım şeyi. Evet. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Efendim şöyle biraz daha uzak, uzaktan seyredelim. Evet, istek biliyor. Karşıya geçerken dikkat edelim.
Bugün normalde bir tapumuz vardı. Ee, Yenice'de. Ee, efendim yani aksilik oldu, yetişmedi. Ben de şöyle bir bayağıdan beri çekim yapmadığım yerler var. Onları bir çekme, çekim hazırlandım. Aslında diğer arabayla gelmedim yani. Ee, diğer araç arazi aracıydı. Tapumuz İstanbul'da olacaktı. Dönüverdik Yenice'ye. Neyse. Yani şimdi biraz kafam da bozuk. Ha, niye bozuk derseniz. Ya şu ticarette kırk yıldır piyasadayım, ticaretteyim. Sevgili arkadaşlar. Ee, yani yapacağımız tapu. Dedi ki arkadaşım benim köyde bir evim var. Yani alıp daha önce de kira, yani nerede bir yer alıp satmıştık biz onunla. Serçeler diye hatırlıyorum. Yani arkadaşımız emekli e, memur. Yalnız şunu anlamışlar. Ben şimdiki gençlerden korkmaya başladım yani. Hatta bazen zaman zaman bırakalım şu işi diyorum. Yani niye çekil köyüne tavukla efendim e, iki tane de kuzu al, zaman geçir. Allah'a zikret. Efendim ölümü bekle. Böyle hazırlık yapıyorum. Niye? Ya şimdiki gençler bakıyorum. Ne iş yapıyorum? Galerici. Yalan makinesi. Ne iş yapıyorsun kardeşim? Abi emlakçı. Yalan makinesi. Ne iş yapıyorsun abi? Ya ticaret erbapları. Ya hani ne yapıyor, iş yapıyorsun? Ta, tesisatçı. Ne iş yapıyorsun abi? Şu şu. Ya abi biz böyle değildik. Ya ne oldu bizim bu ahlak bozuntusu var memleketimizde. Niye? Ya işte bir yer geldi. Abi niye satıyorsun diye soruyoruz biz bazen. Kardeşim diyor adam, eşim diyor çok ağır hasta. Özel hastanelerden randevu aldım. Efendim işte üç yüz bin lira hemen yarın yatırmam lazım. Ee, normalde bu yerin değeri iki milyon ama ben ikiye üçe bakmayacağım, bir milyona vereceğim. Alırsan al. Yani al abi diyor bana mesela. E ben de adamı daha önce tanıyorum. Hiç yalanını görmedim. Yani bende vekaleti var. Yani bir defa satış yaptık. Ruhen tanıyorum. Çünkü ruhen tanımadığım insanlarla bundan sonra alışveriş yapmayı korkuyorum artık. E tamamdık abi, o zaman para gönderdik. Arada birkaç kişi daha var ha, onu söyleyeyim. Neyse, tapu yapacağız. Ulan bir de tapudan sonra bunlar başladı ha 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 gülüşmeye. Ne oldu? Niye dedim gülüyorsun kardeşim? Ya biz sana yalan attık. Bizim benim eşim falan hasta değil. Çok sıkışıktım. E, satamadım yeri. E, ne yaparız ne yaparız? Hasan abi bir şekilde geniş bir portföy ağı var. Yurt dışıyla çalışıyor. Yurt dışı çalışıyor. Ya buna burayı gagalarız hesabı yapmışlar. Utanmadan söylüyorlar bunu ya.
Yani adam eşim ağır hasta ne demek? Herhalde ben eşi kanser oldu diyorum herhalde. Bir ameliyat geçirecek. Bundan dolayı dedik kardeş şey yapalım, satalım yeri. E, be kardeşim, e, Allah Teala senin eşini kanser yapmasını bilemez mi ya? Ya bırakın onu, şu ticaret dürüst yapılamaz mı? Onu, onu bir defa söylüyorum size ya. Fırıldak adamlar. Eskiden böyle yanlış yaptığı zaman e, bir tüccar abi eğer devlet hakkından gelemiyorsa, tamam mı? Bir şekilde toplum ya da birileri onun ya dayağı yiyor daha, onu söyleyeyim. Şimdi dayak atmak da çok pahalı. Ben dövüş hocasıyım. Evet, yanlışlıkla yani kızdım, dayanamadım birkaç sene önce. Ee, iyi, iyi bir benzettim adamı. Hatta bileği falan kırılmıştı. Ayak bileği, kol bileği. Yani iki gün nezarette yattım ya. Abi e, lüzum yok yani, bir insan dürüst çalışabilir. Şimdiki, şimdiki ticaret yapıyorum diyen gençlere bakıyorum. Mesela bakın şöyle, bu e, kırk beş, bakın kırk değil. Yani kırk, kırk, yani kırk beş altmış yaş aralarındaki kişiler eski tüccarlar. Bunlardan korkmayın. Ama yeni yetişmeler var ya, yeni yeni gençler. Bunlar ticareti e, Hazreti Ömer Efendimiz ticaret yapmasını bilmeyen ticaret yapmasın diye sözü var. Ya bunlar ticaretten anladığı yok. Ticareti bunlar yalanla oluyor sanıyorlar. Ama dayak yememişler, dayak. Bak dayak yememişler. Yani böyle alıvereceksin ile abi. Ağız, burun, göz, kaş. Tamam mı? Ulan buna adamın kaşı niye yarılmış ya? Ya birine yanlış yapmış. Kardeşim ee, tamam biz şimdi bu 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 tür e, yavşaklar diyeyim. Tamam, bu tür yavşaklar dürüst tüccarı da bozuyor. Niye? Araya onu sokuyorlar. Arkadan iş çevirmeye çalışıyorlar. Ama ne oluyor? Dürüst tüccar oluyor olan. Yalnız bu böyle gitmez arkadaşım bak. Bu böyle gitmez. Yani çok dikkat edin. Vallahi billahi öyle dolandırıcılar var ki anlatamam ya. Ya ben şu anda yani bu adamları gördükten sonra bu işe son vermek istiyorum. Yani ya köyümde duracağım Bir seçim yap- yapacağım yani. Ya köyümde yaşayacağım ya efendim e, İstanbul'da ya da İstanbul'u seviyorum yani, olabilir. Abi yapılmaz. Yani bu gençler bir dayaktan yani hani yüzde yani şu yeni tücca, e, iş yapmaya çalışanların, yalan makinelerin yüzde seksenini en konu dövmek lazım abi. Allah billahi bak. Yani bundan dolayı ben şeriat kanunlarının gelmesini istiyorum. Hırsız mesela. Hırsızın yumurta dahi çalınsa şer'i kanunlarda elini kesin diyor. Niye? Çünkü yumurtaya çalan daha sonra başka şey de çalıyor. Yani küçük bir şey ama çünkü bir kere yapan sürekli yaparmış yani. Ancak böyle tasavvufa girecek. Ancak şimdi bakıyorsun gençlerde e abi adamda namaz yok, abdest yok, gusül yok, e, tevhid yok, sohbet yok, fıkıh yok, akaid yok, tefsir yok, hadis yok, siyer yok. Yok. Ne beklersin bu adamdan? Allah korkusu yok. Allah tanımıyor çünkü. Peygamber korkusu yok. Peygamberi tanımıyor çünkü. E sen buna paranı, e, namusunu, şerefini, malını nasıl emanet edeceksin arkadaşım? Bakın bu adamlar ülkeyi batırır. Vallahi de batırır, billahi de batırır. Yani bir an önce ya devlet ne yapsın? Ya şimdi bir sürü ka- kanunlar çıkarır ama yeterli, yeterli gelmiyor. Yani biz manevi olarak çöküntüdeyiz arkadaşlar. Bak elhamdülillah övünerek söylüyorum. Topluma bakınca. Ya kibir yapmıyorum ha. Övünerek söylüyorum. Rahmetli nenem bize şunu öğretti. Babam inşaat ustasıydı. Fazla hani elhamdülillah o da çok faydası oldu ama nenem rahmetli ya altı yaşından beri hafız bir kadındı. Latinceyi bilmedi, bilmez, Arapça e, hocasıydı. Bize tefsir ederdi Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri. Arapça okurdu ama. Fa, e, Osmanlıca şekilde. Osmanlı yazısıyla. altı yaşında beş yaşında bize namazı bir alıştırdı. Ben yaşım bak şu an elli üç. Ya hiç bir vakit kaza namazımın kaldığını hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Yani e, şimdi sade namazı ki beş vakitte ki beş vakitin arkasından akşam namazından sonra evvabin namazı var. Gece teheccüd namazı var. Ee, sabah namazını kıldıktan sonra e, yani dokuz ile on bir buçuk arası duha namazı var. E, nafile namazlar var. Ya adam cuma namazını kılmıyor. Bayramdan bayrama bile kılmayan. E, sor Müslümanım. Ya sen gavur bile değilsin be. Sen gavur bile olamazsın. Gavur. Hristiyan olsan cumartesi günü kiliseye gidersin. Yahudi olsan pazar günü Havra'ya gidersin.
Yazıklar olsun.